Kuşlar aynı odada yirmi dört saat kalırsa. Neredeyim lan ben? Oğlum burası neresi? Selamün aleyküm gençler. Aleyküme selam. Biz neden buradayız? Eğer bu odada yirmi dört saat kalırsanız dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L para vereceğim. Bu odadan başka oda var mı? Yok. Tuvalet vardır herhalde. E şey, yönetmen, bye bitches. Ananı. Oğlum biz bence kalırız. Aksini iddia. Bak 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 hoppa. Oru. Oo kardeşim burada çocuğu İzliyor yahu, Allah belanızı yahu. Sen de bu laftan başka laf bilmiyorsun. Ehe. O da geleceğimden daha parlaktan. Annemin telefonuna bakıyormuş gibi hissettiriyor. Lol. Ben Minecraftçıyım ya. Yapacağın esprisi. Bir adam gülmüş. Alıp bahçeye dikmişler. Komik mi kardeşim? Kardeş deme lazım olur. Diye biz kalkalım artık. Kova ve tabii ki mükemmel esprileri. Yönetmen ne kadar kaldı? Söylemeyeceğim ağla. Ühü ühü mal amk. Sıkıldım amk. Biz eğleniyoruz. Sanki gerizekalı. Tırnakların fazla kısa olmuş teraziciyim. Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Hepsini bitirmişsindir ondandır. Ne oluyor lan şu an? Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın. yirmi dört saat doldu. Aha kurtulduk. Şükür ya Rabbim. Akrep imana gelmiş ya lan. Sus lan. Gece korkuluk görürsek ne olur? Ne olur? Korkarız. Ana yönetmen gitti yalan. Yönetmen soğuk espriden donarak öldü.